14. sorumuzdayız. Bir emlakçının ev kiralama ve ev satışından aldığı komisyonlar aşağıda verilmiştir. Kiralama 2 aylık kira bedeli, satıştaysa satış bedelinin binde 7'si şeklinde. Bu emlakçının aylık kirası 960 TL olan bir evi kiralaması demiş arkadaşlar. Şimdi bir aylık kirası 960 ise 2 aylık kira alacaktı çünkü komisyon olarak. 2 çarpı 960 yapacağız. Artı arkadaşlar fiyatı 180 bin lira olan bir ev satması durumunda komisyonlardan elde ettiği gelir kaç lira olur diye sormuş. Yapmamız gereken arkadaşlar buradan ne gelecek? 180 bin liralık evinde toplamda binde 7'si kadar da bir komisyon burada alacak. Hemen buradaki 3 tane sıfırları götüreceğiz. 2 kere 0 0 geldi. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 çarpı 9 18, 1 de elde 19. 1920 lira kiradan aldı. Sonra 7 ile 0 çarptık 7 0. 7 kere 8 56. Elde var 5. 7 kere 1 7. 5 de burada 12. Demek ki 1260 lirada arkadaşlar. Demek ki <laughs> yani kiralaması daha ucuza geliyor. İkisini toplayalım. 1920 ile 1260'ı toplayacak olursak 0, 8, 1, 3180 TL para kazanır. Doğru yanıt A seçeneğidir.